Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, fındık lahmacun tarifi vereceğim. Bunun için bir buçuk su bardağı ılık su, oda sıcaklığında, şu şekilde. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir paket maya, Nista kuru maya. Bunları biraz karıştıralım. dört su bardağı un koyuyoruz. iki, üç, şuraya dört. Şimdi makinemizi yoğuruyoruz. Bu şekilde yumuşak bir hamur kıvamında olacak, kulak memesi yumuşaklığında. Bir saat mayalanmasını bekleyeceğiz. İç harcımız için bir tane orta boy soğan böyle kare şekilde doğruyoruz. Bir tane kırmızı kapya biberimiz. Bir tane yeşil kapya biberimiz. Domatesimizi, maydanozumuzu da koyup robottan çekiyoruz iyice. Robottan çekmiş olduğumuz iç harcımıza iki yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, beş yüz gram kıymamızı ilave edip iyice karıştırıyoruz. İç harcımız bu şekilde oluyor. Bu şekilde bütün sebzelerle karıştırıyoruz. on beş yirmi dakika buzdolabında dinlendiriyoruz. Hamurumuzdan bu şekilde üç tane beze oluştu. Şimdi bunları tek tek açacağız. Açtıktan sonra böyle kalıp ya da bardak, kase de olabilir. Böyle kesiyoruz.
Hazırlamış olduğumuz hamurumuza iç harcını koyuyoruz. Birer tatlı kaşığı Önceden ısıttığımız fırında bu şekilde pişirmesini on beş dakika pişiriyoruz. on beş dakika yeterli oluyor. Fırınımız çok sıcak olduğu için. Bu tariften üç tepsi lahmacunumuz çıktı. Şu şekilde.